Herkese merhaba. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Şu bildiğimiz bir milyoncularda, halıcılarda satılan gayet uygun fiyatlı halı kaydırmazın üzerine parça iplerden, amacım burada geri dönüşüm benim. İşte kalan iplerimi değerlendirmek için böyle bir paspas yapıyorum. Mesela hiç marka önemli değil. Burada ipin dokusu önemli değil. Şu bir yerden kalmıştı. İşte şu mesela lif ipi, bunlar bir yerden kalmıştı. Ya da isterseniz sadece tek marka ve tek üründe, tek ip de kullanabilirsiniz. Bunun üzerine örümcek yaparak, batarak böyle bir çalışma yapıyorum. Arkası da çok muntazam. Kaydırmaz özelliği de kaybolmuyor bu arada. Sadece arkadaşlar dikkat edilmesi gereken konu, bunu yıkarken yumuşatıcı kullanmıyoruz. Çünkü yumuşatıcı şu ürünü zamanla eskitiyor, eritiyor yani. Dolayısıyla yumuşatıcı kullanmadan yıllarca bunu kullanabiliriz. Yıkayıp yıkayıp kullanabiliriz. Nasıl yapıldığını da göstereceğim şimdi size. Gayet basit. Şimdi ben parça iplerden başladığım için arkadaşlar simetri olsun diye, elimde ip kalmazsa karşı tarafa yetmez diye önce köşelere böyle bir çalıştım. Bakın aynı renkler olsun, simetri olsun diye şu köşeye de çalıştım. Şimdi bu köşeye çalışıyorum. Sonra bütün kalan ipleri ortaya serpiştirip farklı farklı renkler kullanacağım. Önemli olan benim için köşeler aynı renk olsun ve simetri olsun istedim açıkçası. Yapılış da çok kolay arkadaşlar. Ve zevkli. Gerçekten hangi renk kullanayım, nereye batayım? Bir bakıyorsunuz bayağı yer yapılmış. Bakın. Bildiğimiz örümcek yapıp boşluklara batıyorum. Rastgele boşluklara batıyorum. Mesela bunu şöyle batabilirim.
Boşlukları doldura doldura arkadaşlar. Boyutunu istediğiniz kadar büyüklükte kesip ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, çok basit. Renk geçişleri size kalmış. Hangi rengi ne kadar yerde kullanmak isterseniz o da size kalmış. Arka bu şekilde. Ve çok tok durduğu için çok muntazam duruyor. Bence harika oluyor. Bu şekilde paspasımızı tamamlayıp kullanmaya hazır hale gelecek.